Mekana gittin, oturuyorsun, telefonunun şarjı bitti. Etrafta priz de yok, şarj aletin de yanında değil. Ne yapıyoruz? Hepimiz gidip mekanlarda parayla çalışan şarj aletlerini kullanıyoruz. Peki bu şarj aletleri gerçekten güvenli mi? Asla değil. Biliyorsunuz ben dolandırıcılıkları kaşıyan bir adamım. Bununla alakalı araştırma yaptım ve bir firmaya ulaştım. Firma bana ne diyor biliyor musunuz? Abi diyor, bu cihazın pazarlamasını yap. Tabii beni bilmiyor. Yeter ki diyor bu cihazları kafelere koyalım. Her cihaz başına günlük sana bin beş yüz lira para ödeyeceğiz. Çalışsın çalışmasın. Allah Allah dedim ya. Çok enteresan bu durum. Ne kazanıyor bunlar? üç liradan beş liradan da bin beş yüz lira para ödeyecekler bana cihaz başına. Cihazlardan bir tanesini aldım. Bilişimci bir arkadaşıma götürdüm. Bilin bakalım ne bulduk. İçinde bir yazılım var ve rat virüsü yüklüyor telefonlara. Rat virüsü de iki çeşitmiş. Bir tanesi uzaktan kontrol, diğeri de trojen yüklüyormuş. Eğer trojen yüklenirse yandınız. Bunu cihazdan çıkarmak mümkün değil. Ne, neye yarıyor trojen virüsü? Truva heykeli var ya, kaleyi istila etmek için içine asker saklayıp kalenin içine sokmuşlar. Aynı mantık. Telefonunuzun içine gömülüyor. Sizin bankacılık işlemleriniz, konuşmalarınız, konumunuz, her şeyinizi takip edebiliyorlar.